Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Az önce dağ tarafından aşağı doğru inerken yavru bir köpek sesi duyduk. Muhtemelen bizim köyde 5-6 tane yavru vardı. Onlardan bir tanesi ailesini kaybetti muhtemelen. Şimdi onu kurtarma operasyonu yapacağız. Bakalım inşallah buluruz. Evet hocam. Ne düşünüyorsunuz bu köpekleri alıp alıp da sokağa atma konusunda?
Ben öyle insanlara gerçekten ama gerçekten Allah ıslah etsin diyorum. Çünkü gerçekten hayvanlar Allah'ın dilsiz kullarıdır. Buradan hayvansever arkadaşlarıma da kardeşlerime de sesleniyorum. Ne olur ama ne olur. Siz de oradan seslenin, sesinizi yükseltin, hayvanlara sahip çıkın. Hayvanların böyle zulüm görmesine adam getirmiş köpekleri bırakmış buralara, yavrulamışlar. Şimdi aç aç dolaşıyorlar orada. Yazık, günah değil midir bunlar?
Yazık hocam. Vallahi yazık. Evet, insanlar geliyor. Videomuzu sağ sol yapalım değil mi?
Hı hı. İşte bir tane yavru köpek geliyor.
Köyümüz de çok güzel bu arada. Havada sisli de hocam, sisleri göstermiyor bu telefon. Neden?
Bilmiyorum. Keçi mi kurtu mu desem.
Yağmurun çekiyorsun var mı?
Hepsini çekiyor. Bir tane yavru köpek sesi duyduk da.
Ha.
Bu mu?
Ha.
Başka var mı orada?
Yok.
Mezarlıkta duyduk sanki. Gel gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba beyler.
Merhaba.
Ya erkeği olsa sahip çok erkeğe.
Bu ya dişi mi?
Dişi bu.
Ama dişi yok.
Başka var mı Hasan amca oralarda?
He?
Ses vardı, buydu değil mi sabahki ses?
Bu sabahtan mı?
Sabah derken az önceden beri.
Az önce geldi ya bu.
Bayağı bir ses. O zaman gidip bakalım, hala orada olabilirler bazen.
Bir daha bakalım yani.
Yok, bu benim geldiğimde Emin buradaymışmış. Emin'in yanındaymış bu.
Ha.
Emin abinin yanında.
Bu tek.
Bu tek mi?
Hocam bunu da alalım yanımıza.
Gel. Gel mezarlığa kadar gidelim.
He, bir gezmiş oluruz.
Bakalım gelelim.
İyi akşamlar Hasan amca.
İyi akşamlar. Yazık vallahi yazık ya. Karabaş. Gel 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 yavrum gel.
Gel oğlum, gel kızım gel. Gitme sen. Döver Hasan'ı, gel.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Hadi bakalım. Devam edelim. Şuraya bak ya, sevince bak. Hocam sabahki buydu herhalde ya.
Vallahi billahi. Hı hı. Ya.
Şey, sabahki demişim. Dün iki tanesinden biri buydu galiba.
Sırf dişi köpektir de yine almıyorlar ya. Böyle bir insanlık mı var Allah'ını seversen ya.
Aynen öyle. Şuraya bak ya. Vallahi ekmek arıyor. Tamam kızım, besleyeceğim ben seni. Gel. Gel.
Gel. Nerede o ya?
Burada.
Ayağımın altına girme.
İnsanlık mıdır ya? Vallahi billahi ya, insanın içi parçalanır ya.
Vallahi hocam sabahtan beri dedim. 2 saattir bak şu taraftaydım ben. Şu tarafta hayvan gidiyorduk. Sabah İbo'yla. Orada giderken bu taraftan ses geliyordu. İbo dedi hatta köy buharı tarafından geliyor herhalde diye de. Sonra şu tarafa geçtik seninle, hala geliyor.
Şu an mezarlığa geldik. Mezarlıkta bakıyoruz daha başka yavrular var mı? Bunun 5 tane kardeşi daha var. Şimdi birkaç kişi bunun ya kardeşleri bazıları erkekti. Almışlar. Bu dişi de yine bunu terk ettiler.
Dişi kaç tane var hocam orada biliyor musun?
6 tane yavru var. Sanırım 2 tanesi dişi, 4 tane de erkek.
4 erkek, 2 dişi.
Yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah.
Yazık hocam, bunlara bakmak lazım ya. Kış boyunca en azından bir şeyler yapmak lazım yani. Şimdi ne yapalım hocam, bunu alıp gidelim, var mı buralarda?
Bunu alıp gidelim. Demek ki sabahleyin duyduğumuz ses mezarlıktan, bu dağ tarafından bu yavrunun sesiymiş.
Başka yok herhalde. Aynen öyle hocam. Bunu alalım biz.
Buyurun gidelim.
Ailesinin yanına bırakalım. Doğru mu? Yemek götürelim bir de. Evet arkadaşlar, oraya gidince görüşürüz. Şu an videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an yavru köpeği getirdik. Diğer kardeşleri de şurada.
Hadi koş. Koş oğlum, koş.
Gel, gel kızım gel. Diğerleri de orada. Ama orada da 2 tane var.
Yakınlaştırdın mı hocam?
Hı hı.
Ötekilerini görüyor mu?
Onları görüyoruz. Onlar mesela şu an.
Neyse arkadaşlar, iyi akşamlar.
Görüşürüz Nur abi.
Akşamlar. Diğerleri şurada. Şu an hala 3 tane kayıp. Belki de onları komşularımız sahiplendi.
Annesi nerede? Yok.
Annesi de buralarda olmalı.
Ya en azından kardeşlerin yanına geldi hocam. Biz bunları şey yapalım. Değil mi hocam?
Aynen. Gel kızım gel. Pişt, pişt.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar.
Gelecek videolarda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın. Köpeklerin son durumlarını çekeceğim sizlere ileride.
Buradan hayvanseverlere selam olsun. Ve tüm arkadaşlara.
Gelecek videolardan haberdar olmak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.